Prostatı büyüten ikinci sebepse prostat kanseridir. Prostat kanseri erkeklerde en sık görülen kanserlerden bir tanesidir. İyi huylu prostat büyümesinde prostat her taraftan büyümeye başlarken kanser olması durumunda ise prostatın belli bir bölgesinden büyüme başlar ve düzensiz bir şekilde büyür. Bu büyüme önce dışa doğru olabilir veya içe doğru olabilir. İçe doğru olduğunda kanalı yine tıkayıp idrar yapma sorunu çıkarabilir. İdrarda kan gelmesine sebep olabilir. Ağrılı idrar yapmaya sebep olabilir. Bunun yanında yine tümörler de ductus deferens dediğimiz meninin geldiği kanalı, sperm kanalını tıkayıp infertiliteye de sebep olabilir.
Yine bir kısırlık oluşabilir.
Evet, prostat kanseri prostat sınırları içerisindeyse cerrahi tedaviden güzel cevap alınır. Ama prostat sınırları dışına taşmaya başladığında tedavi bir hayli zorlaşmış demektir. İster erken evrede olsun, ister geç evrede olsun prostat kanserli hastalarda fitoterapi desteği gerçekten çok güzel sonuçlar verebilir. Prostat kanserli hastalar çok iyi bilirler. Prostat spesifik antijen dediğimiz PSA değerleri takip edilir. 4'ün altında olması beklenir. Ama hem kanserlilerde hem BPH'lılarda yükselebilir. Fitoterapi desteği PSA'nın düşmesine, kanaldaki tıkanıklığın açılmasına, bazen kanserin gerilemesine sebep olabilir. Uygun şekilde eğitimli birinden alınması durumunda fitoterapi prostat kanserinde gerçekten güzel ve zahmetsiz ve hastaya zarar vermeden bir tedavi desteği güzel sonuçlar oluşturabilir.
Yani bu izleyicimiz için de fitoterapi için bir destek alabilir.
Alabilir, kesinlikle alabilir.
Bir umut var diyelim.
BPH olduğu söylenmiş zaten hastaya. Hasta 1-1,5 aylık bir fitoterapi desteğiyle hayat konforunda çok şeyin değişeceğini görecektir.
Umut var dedi hocam.
Evet.